Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın.
Karahisar TV ekranlarından merhaba değerli izleyiciler. Büyük Taarruz karargahın merkezindeyiz. Yani Şuhut'tayız. Atatürk evinin önündeyiz. 24 Ağustos 1922'de Atatürk bu eve geliyor ve taarruzun son hazırlıklarını burada gözden geçiriyor, burada yapıyor. 26 Ağustos sabahı saat 5'e karşı buradan Kocatepe'ye yürüyorlar. Ve yanımızda çok değerli bir isim, Şuhut Kaymakamımız Sayın Harun Reşit Han. Hoş geldiniz Sayın Kaymakamım.
Teşekkür ediyorum.
İsminize vurulduk bu arada. İlk onunla başlayalım. Çok güzel bir isminiz var.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
5 ay oldu geleli.
Evet, aşağı yukarı 5 ay oldu. Ağustos ayının sonlarına doğru geldim. Tam da teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Çok sağ olun. Uzaktan gelmedim. Eskişehir'den geldim aslında.
Evet. Nasıl buldunuz Afyon'u, Şuhut'u?
Afyon çok güzel. Daha önce Afyon merkeze gelmiştim. Şuhut'u çok fazla gelme şansım olmamıştı ama geldikten sonra hemen,
Bir de tam zamanda gelmişsiniz. Onu da bahsedin isterseniz.
evet, 25 Ağustos'un hemen arifesinde geldim. Geldikten birkaç gün sonra 25 Ağustos Zafer yürüyüşün 100.
100. yıl.
yılın programı oldu. Güzel, coşkulu bir kutlama oldu. Kalabalık oldu. Aşağı yukarı 20 bine yakın ilçe dışından, şehir dışından insanlar geldi. Devlet protokolü geldi. Cumhurbaşkanı yardımcımız buradaydı. Devlet büyüklerimiz, Sayın Valimiz, Mülki Erkan, siyasetçilerimiz, vatandaşlarımız, güzel bir 100. yıl kutlaması oldu. Buradan zaten 25 Ağustos'ta Atatürk Karargah Evi'nden yürüyüş başlıyor. Kocatepe'ye kadar devam ediyor. Her sene 25 Ağustos'ta bu yürüyüş tekrarlanıyor. Bu manada Şuhut da tarihi açısından önemli bir yer. Milli mücadelenin, zaferin aslında ilk adımlarının atıldığı, başlangıcının yapıldığı yerlerden bir tanesi.
Çok. Başladığı yer diyebiliriz değil mi?
Böyle güzel, kutlu bir ilçede, kadim bir ilçede görev yaptığım için ben de çok mutluyum. İlçe halkı ve ilçenin kendi doğal güzelliği çok hoşuma gidiyor.
Herkesi bekliyoruz Şuhut'a diyeyim, buraları görmeye.
Biz de Afyon'un, Afyonkarahisar'ın tarihi mekanları çok fazla. Tarihi çok fazla.
Hı hı.
Sadece gastronomi, termal değil. Yani ben her röportajımda bunu söylüyorum. Afyon'un hakkı geçerken uğranmak mı? Asla değil.
Hı hı.
İstasyon diye biliniyor biliyorsunuz.
Evet.
Biz de medya olarak özellikle ben bunu çok önemsiyorum. Tarihi mekanları, camileri, yatırları hepsini gezmeye çalışıyoruz. Şimdi arkamızda çok önemli bir Atatürk Evi, şimdiki adıyla Atatürk Evi.
Evet.
Sizin de burayla ilgili çok önemli bir projeniz, bir fikriniz var.
Evet.
Bunu anlatmak üzere bizimlesiniz. Bizi yalnız bırakmadınız. Mekanınızda da çok güzel ağırladınız. Tekrar teşekkür edelim onun için de. Ondan biraz bahseder misiniz?
Tabii burası Atatürk Evi, Atatürk Karargah Evi olarak geçiyor. Asıl adı Hacı Veli Konağı zamanında.
Evet.
Hacı Veli tarafından Atatürk ve silah arkadaşları, komutanlar burada milli mücadele zamanında misafir edilmiş. Ordunun planları, karargah, burası bir nevi karargah olarak kullanılmış. Hazırlık çalışmaları burada yapılmış, savaş planları burada yapılmış. Ordunun bir kısmı Şuhut'umuzun köylerinde, başka köylerinde konaklamış. Köy halkı, Şuhut halkı orduya iaşe sağlamışlar, yardımcı olmuşlar. Hatta bu sebeple içeride de görebilirsiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından mesela Karlık köyümüze orijinal Osmanlıca yazılı ilk basımlardan bir nutuk hediye edilmiş.
Hı hı.
Şu an burada sergileniyor. Onun dışında bir sancak ve bir hançer hediye edildiğini duyduk. Bu konakta şu an Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü'ne ait, onlar tarafından faaliyette bulunuyor. İçeride konak içerisindeki Hacı Veli ve ailesinin yaşadığı ortamın neler olduğu anlatılıyor. Oda oda, işte haremlik odası, selamlık odası, mutfağı var, kileri var, seyis bölümü var.
Hı hı.
Bu bölümler gösterilebiliyor. Onun dışında karargah odası var. Planların yapıldığı odanın olduğu kısım. Bu kısımlar gösteriliyor. Biz de buraya yıllık binlerce insan ziyaret gerçekleştiriyor. İlçenin en önemli turizm noktalarından bir tanesi olduğu için burayı nasıl geliştirebiliriz, ne tür katkılar sunabiliriz diye arkadaşlarımızla yaptığımız istişare sonucunda teknolojiyle de uyumlu olsun diye arttırılmış gerçeklik uygulamalarını burada değerlendirelim.
Bir uygulamadan bahsettiniz.
Evet, bir çalışmamız şöyle bir çalışmayı düşünüyoruz. Doğa Koruma, Milli Parklar, aynı zamanda ilçemizde Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin Meslek Yüksekokulu var. Oradaki hocalarımızla da beraber yaptığımız istişarelerde Bir telefon uygulaması yapacağız. Bu uygulamayı konağımızı ziyarete gelen vatandaşlar telefonlarını indirdikleri zaman farklı noktalarda Atatürk ve komutanlarla fotoğraf çekinme imkanı bulacaklar. Onun dışında konağın içerisinde bulunan odaları telefonlarıyla içeriye girdikleri zaman canlandırma ve animasyonlarla o tarihlerde odalarda hayatın nasıl geçtiğini görecekler. Sesli olarak anlatım da olacak. Konağın içerisindeki eşyaların bir kısmının tanıtımı olacak. İşte eşyanın üzerine telefonu tuttukları zaman bu eşyanın ne olduğunu, ne için kullanıldığını tabii anlatacak sesli olarak.
Okuyabilecek oradan. Ha, sesle anlatacak.
Sesli olarak anlatılacak. Onun dışında karargah odasında yine odanın tamamını canlandırma, yani telefonu tuttukları zaman bütün odanın içerisinde gezdirdikleri zaman üç boyutlu olarak o zamanki karargah odasının halini, işte komutanları karar alırken ya da o kararın üzerinde çalışırken görebilecekler ve herhangi bir gelen misafirlerimizin bir arkadaşı komutanların yanına geçtiği zaman onlarla fotoğraf çekinebilecek o anda.
Fotoğraf çektirebilecek.
Bunları planlıyoruz. 11 tane tablomuz var. Yağlı boya tablomuz, kıymetli tablolar. Bu tabloların da yine canlandırmasını yapmayı planlıyoruz. Yani telefonu tabloya tuttukları zaman tablodaki işte askerler, işte toplar veyahut da kağnılar, bunların hepsi canlanacak, hareketlenecek seslerle, görüntülerle. Amacımız gelen ziyaretçilerimize o zamanki evet anı, hissiyatı biraz daha yoğun bir şekilde yaşatmak.
Yaşatmak.
İnsanların en azından burada geldikleri zaman telefon uygulamasıyla ve fotoğraflarla kendilerine anı biriktirmeleri, anı götürmeleri buradan.
Evet.
Bunu sağlamak. Bunun üzerine çalışıyoruz. Muhtemelen bu yaza yetiştiririz diye planlıyoruz.
Biz de takipçisi olacağız. Mutlaka haberini yapmaktan gurur duyarız.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Şimdi içeriye geçeceğiz. İçeriği gezdireceğiz, anlatacağız sizlere. Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için, ağırladığınız için bizi.
Hı hı.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum hem sizlere hem ekip arkadaşlarınıza. Ayaklarınıza sağlık. Tüm Afyonlu vatandaşlarımızı ve şehir dışından gelecek olan vatandaşlarımızı, misafirlerimizi Şuhut'umuza, Atatürk evimize ve diğer ilçemizin güzelliklerini görmeye bekliyoruz her zaman.
Daha çok yer var. Hepsini tek tek gezmeyi planlıyoruz. Size anlatmayı planlıyoruz. Hakikaten burada anlatacak, gezecek çok yer var. Kaymakam Bey'i ziyaret ettiğimizde zaten kendileri bahsettiler birkaç tanesinden. Onları da tek tek tanıtmayı istiyoruz inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
İçeride görüşmek üzere.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Evet, konağın içerisindeyiz. Eski adıyla Hacı Veli Konağı, şimdiki adıyla Atatürk Evi. Nurettin Bey, konağın görevlisi, anlatıcısı, her şeyi kendi deyimiyle sizi buraya alabilir miyiz?
Buyurun.
Şimdi bölmeler görüyorum, odalar görüyorum. Büyük taarruzun temelleri bu evde atılmış.
Doğrudur.
Biraz bahseder misiniz evden, tarihçesinden?
Konağımız Hacı Veli Konağı. Konağımızın tarihteki önemi 25 Ağustos 1922 tarihinde Mustafa Kemal Atatürk ve yakın silah arkadaşlarına ev sahipliği yapmasıdır ve geçici büyük taarruz karargahı olarak kullanılmasıdır.
Şimdi burada bir böleceğim. Değerli izleyiciler, ben de Selanikliyim bu arada. Selanik mübadil torunuyum. Atatürk'le o yüzden ayrı bir şeyim de var.
Oo, çok güzel.
Şimdi bulunduğumuz evde böyle anlatırken çok böyle sıradan gibi geliyor ama benim şu anda tüylerim diken diken. Atatürk buraya gelmiş, burada gezmiş, burada çalışmış.
Doğrudur.
Şimdi bunu böyle düşününce insan çok farklı duygular hissediyor.
Farklı duygular tabii.
Siz ne hissediyorsunuz?
Şimdi tabii ki memleketimizin ve bu Hacı Veli Konağı'nın böyle bir şeye hizmet etmesi ve şahit olması benim için de ayrı bir gurur verici durum. Dolayısıyla o günleri tabii bizler görmedik ama görmek de isterdim. Yaşamak da isterdim o günleri.
İnsan bir nevi burada o atmosferi soluyor ama.
Doğrudur.
Tarihçesinden ve şeyden bahsediyordunuz. Onu biraz alalım.
Tabii Hacı Veli Konağı iki katlı ahşap bir yapı olup toplam 285 metrekarelik bir alandan oluşmaktadır. Konağımız iki bölüm halinde ev sahiplerinin kaldıkları ve kullandıkları alan ve müştemilat kısmı vardır. Hizmetlerin kullandıkları alan. Ve alt katta ise at seyis bölümü dediğimiz atların kaldığı ve at seyislerinin kaldığı, kullandıkları alandan meydana gelir. Konağımız 1898 ila 1901 yılları arasında Hacı Veli tarafından arkadaşı olan aynı zamanda İzmirli Taşçı Yahnici Usta isminde bir ustaya yaptırılmıştır.
Yaptırılıyor. Nurettin Bey, şimdi buraya istediğimiz zaman gelip gezebiliyor muyuz? Halka açık mı?
Tabii ki yılın 365 günü, haftanın 7 günü açık olur burası ziyaretlere.
Ziyarete. Peki nasıl yoğunluk?
Türkiye Cumhuriyeti'nin her tarafından ve
Yani ilgi nasıl?
ilgi çok büyük. Kaymakam Bey de biraz önce bahsetti. On binlerce kişi buraya konağımızı ziyarete gelir.
Anladım. Zaten birazdan gezeceğiz. Arkadaşlarımız da detayları gösterecekler. Yukarıya çıkma imkanımız var mıdır şimdi?
Tabii ki buyurun.
O zaman yukarı çıkalım, yukarıda devam edelim.
Buyurun.
Gönlüme dolmalısın.
27 basımı.
27 basımı Osmanlıca bir orijinal nutuk.
İlk basım Osmanlıca orijinal nutuk. Burada Karlıköy'ü muhtarlığına Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği yararlılıklardan dolayı bu nutuk Karlıköy'ü muhtarlığına hediye ediliyor. Burası 2004 yılında müzeye dönüştürüldüğünde de Karlıköy'ü muhtarlığı müzeye bu nutkumuzu hediye ediyor.
Evet. Aşağıda bir kılıç var.
Burada kılıç var, küçük bir
Onun var mı bir şeyi, tarihi?
eski bir kılıç. Eski bir kılıç.
Burada albüm müdür bu?
Bu buraya yine hediye edilen Sarışın Bir Bozkurt kitabı.
Sarışın bir kurt. Biz Kocatepe'de program yapmıştık 10 Kasım'la alakalı. Orada sarışın bir kurt demiştik.
Yabancı bir yazara ait tabii, bilmiyorum da tam ama küçük bir radyomuz işte kahve değirmenimiz, kahve öğütme değirmenimiz, bunlar var burada.
Evet. Çok güzel de bir radyo herhalde, değil mi o? Tarihi. <laughs> Evet. Evet. Devam edelim yukarıya doğru.
Gel. Doğ benim ömrüme doğdu güneş gibi aşkımı tazele gel.
Şimdi konağın yaşam alanındayız değerli izleyiciler. Yaşam alanından biraz Nurettin Bey'e bahsettikten sonra asıl ben Büyük Taarruz Karargah Odası. Mustafa Kemal bu odada taarruz için çalışıyor ve son aşamaları bu odada silah arkadaşlarıyla birlikte gözden geçiriyor.
Doğru.
Sabırsızlanıyorum oraya girmek için. Fakat Nurettin Bey, şimdi biraz bu alandan bize bahseder misiniz? Daha önceki sahipleri, burada yaşayanlar.
Konak sahipleri konağın ikinci katında.
Evet.
Tabii oturuyorlar. Konağın yaşam alanı.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, harem odası, selam odası, konak sahibinin kaldığı oda ve misafir odası olmak üzere ayrı ayrı bölümlerden oluşuyordu.
Bir de müştemilatımız var orada.
Müştemilat kısmı tabii ayrı buradan, ayrı hizmetlerin kullandıkları alanlar.
Ayrı. Hizmetlerin kullanımı.
Doğrudur.
Evet. Karargah odasına geçip orada devam edelim mi?
Buyurun.
Saçların bağrıma sar, tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Mustafa Kemal Atatürk'ün karargah odasındayız. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları burada taarruzun son aşamalarını gözden geçiriyorlar. Ve Mustafa Kemal bu evde Anadolu'nun dış dünyayla alakasını kesme emrini, kararını bu evde alıyor ve veriyor. Bu odada da toplanıp çalışıyorlar çalışma arkadaşları, silah arkadaşlarıyla. Nurettin Bey, şimdi biraz siz anlatın. Bu masada mı oturmuş? Bu masa o masa mı? Ben çok heyecanlandım.
Tabii. Şimdi 25 Ağustos 1922 tarihinde Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının son toplantılarını yaptıkları geçici büyük taarruz karargahı olarak kullanılan odadayız.
Odadayız.
O gün burada bizim tarihte 3 Mustafa'lar diye bildiğimiz Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa İsmet İnönü, Mustafa Fevzi Çakmak başkanlığında burada bir diğer kuvvet komutanları da dahil olmak üzere bir toplantı yapılıyor. Toplantının amacı şu: Akşehir'de hazırlanan Kurtuluş Savaşı'mızla ilgili planlara son şekli bu odada veriliyor.
Veriliyor.
Ve bu odada biraz istirahat ettikten sonra Mustafa Kemal Atatürk geceleyin de bildiğimiz gibi Kocatepe'ye buradan bugün Zafer Yolu diye bildiğimiz yoldan da gidip Kurtuluş Savaşı'mızı başlatıyor.
Sabaha karşı yürüyorlar. Evet. Her sene 26 Ağustos değil mi? Yanlış hatırlamıyorum, yanlış söylemiyorum.
Doğrudur.
Her sene 26 Ağustos'ta buradan Kocatepe'ye bir yürüyüş gerçekleşiyor değil mi?
25 Ağustos'u 26 Ağustos'a bağlayan gece. Her yıl bu etkinliklerimiz bizim 2004 yılından beri devam ediyor.
Her yıl. 2004 yılından beri her yıl 26 Ağustos'ta buradan Kocatepe'ye aynı şekilde bir yürüyüş gerçekleşiyor.
Seni sevmek ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Şu anda zamanında atların bağlandığı, işte seyis odası, samanlık olarak kullanılan ama şimdi Kurtuluş Savaşı'nda resmeden bir sanat galerisi gibi bir yere dönüşmüş tablolar var. Biraz önce yukarıda Sayın Kaymakamımız bahsetti. Bu tablolar bir program yüklenecek. Ona tuttuğunuz zaman hareketlenecekler. Yani çok güzel, çok müthiş tablolar var burada. Son olarak burada bitirmek istedik. Afyon'da daha çok yeri size gezdirip göstermeyi düşünüyoruz. Çok konaklar var, çok tarihi yerler var.
Sayısız kültür, yemek kültürü var. Hangi birini anlatacağım ben çok heyecanlanıyorum düşündükçe ama tek tek Karahisar Medya Grup olarak size bunları gezdirip göstereceğiz. Şimdilik bugünkü yayınımızdan bu kadar. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.
Ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.